Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 1 Kasım tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de şampiyon kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Liverpool'da gündeme gelen son isim Nico Schlotterbeck. Borussia Dortmund forması terleten Alman oyuncuyu listesine alan Kırmızıların Ocak ayında teklif yapmaya hazırlandığı belirtildi. 2022'den beri Dortmund forması terleten 24 yaşındaki savunmacı bu sezon 9 resmi maçta görev aldı. Sol ayaklı olmasıyla da dikkat çeken Schlotterbeck'in 40 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunuyor. Alman oyuncunun da Liverpool'dan teklif gelmesi halinde ayrılmaya sıcak bakabileceği aktarıldı. Başarılı oyuncunun 2027 yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. İspanyol basınındaki haberlere göre Real Madrid'de Nico Williams yarışına katıldı. Yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak isteyen Eflatun Beyazlı ekibin kolları sıvadığı belirtilirken Ocak ayında girişimlere başlayacağı aktarıldı. Özellikle Euro 2024 performansıyla adından söz ettirmeyi başaran İspanyol oyuncu bu sezon 10 resmi maçta 1 gol 2 asiste imza attı. Barça'nın da yakından takip ettiği Williams için Real Madrid'in 80 milyon euro civarında bir bonservis ödemeyi göze aldığı aktarıldı. 70 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Williams'ın 2027 yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. El Nacional'in haberine göre Premier Lig ekiplerinden Aston Villa, Ferran Torres'e gözü dikti. Barça forması terleten oyuncu için Ocak'ta teklif yapmayı planlayan İngiliz ekibinin 15 milyon euro önereceği belirtilirken Katalan devinin Torres için 25 milyon euroluk gelir beklediği ifade edildi. Bu sezon 10 maçta 1 gol 2 asiste imza atan İspanyol oyuncunun 30 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunuyor. Takımdan ayrılmaya sıcak bakan 24 yaşındaki oyuncunun 2027 yılına kadar da Katalan ekibiyle olan sözleşmesi devam ediyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Fırtınada Batista Mendy göz dolduruyor. Gösterdiği başarılı performansla dikkatleri üzerine çeken Mendy için İngiliz kulüplerinin Ocak ayında Bordo Mavili ekibin kapısını çalacağı belirtildi. Dış basında yer alan haberlere göre İngilizler Mendy için 10 milyon euro üzerinde teklif yapmaya hazırlanıyor. Haberin devamında özellikle Ipswich ve Leicester City'nin Mendy konusunda istekli oldukları belirtildi. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan 24 yaşındaki başarılı oyuncunun 2027 yılına kadar da Bordo Mavili ekiple sözleşmesi devam ediyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta gündeme Palhinha geldi. Kadrosuna yıldız takviyesi yapmaya devam eden Beşiktaş'ta gündeme son olarak Bayern Münih forması terleten Portekizli oyuncu Palhinha geldi. Bavyera ekibinde forma şansı bulmakta epeyce zorlanan başarılı oyuncu için siyah beyazlı ekibin Ocak ayında kiralama teklifi yapması bekleniyor. Genellikle maçlara yedek kulübesinde başlayan tecrübeli oyuncunun da bu durumdan memnun olmadığı belirtildi. 50 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Portekizli oyuncunun 2028 yılına kadar da Bavyera ekibiyle olan sözleşmesi devam ediyor. Beşiktaş forvet arayışlarına devam ediyor. Adaylar arasına Norveçli Erik Botheim de girdi. Siyah beyazlıların Immobile'ye hem alternatif oluşturabilecek hem de İtalyan forvetle yan yana oynayabilecek bir isim olan Erik Botheim için görüşmelere kısa zaman içinde başlayacağı bildirildi. Güçlü fiziğiyle dikkat çeken golcü oyuncunun 3,5 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunurken 2027 yılına kadar da Malmö ile sözleşmesi devam ediyor. Genç golcü bir dönem Galatasaray'la anlaşma noktasına varmış ancak İtalya'ya transfer olmuştu. Beşiktaş, PSV Eindhoven'da forma giyen 25 yaşındaki Brezilyalı sol bek Mauro Junior'la ilgileniyor. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan oyuncu hem sol bek hem de sağ bek, gerektiğinde de sol kanat pozisyonlarında görev alabiliyor. Çok yönlü yapısıyla dikkat çeken Mauro, Beşiktaş'ın savunma hattında eksik kalan rotasyonu güçlendirmek için ideal bir aday olarak görülüyor. Van Bronckhorst'un da onay verdiği tecrübeli oyuncu için devre arasında bir teklif yapılacağı belirtildi. Başarılı oyuncunun 7 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe Premier Lig ekibi Crystal Palace forması giyen Jefferson Lerma'yı kadrosuna katmak için girişimlerine başladı. 29 yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon Crystal Palace formasıyla 31 resmi maçta forma giydi. Ön libero ve merkez orta saha olarak görev yapabilen Lerma'nın 18 milyon euroluk güncel piyasa değeri de bulunuyor. Adı zaman zaman Türk ekipleriyle anılan Güney Amerikalı orta sahanın 2026 yılına kadar da İngiliz ekibiyle sözleşmesi devam ediyor. Lerma bu sezonda 7 maçta görev alırken skor katkısı üretemedi. Kanarya Leipzig'te oynayan eski öğrencisi Elif Elmas'la temas kurdu. Alman medyasına göre 25 yaşındaki orta saha oyuncusu takım içindeki durumundan hiç memnun değil. 8 ve 10 numara pozisyonunda görev yapabilen Elif Elmas bu sezon sadece 7 dakika görev aldı. Alman ekibinde oldukça mutsuz olan Elif Elmas'ın Fenerbahçe'nin teklifine sıcak baktığı öğrenildi. Alman ekibiyle 2028 yılına kadar sözleşmesi devam eden Makedon oyuncu için Sarı lacivertli ekibin satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapması bekleniyor. Elif'in 15 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Bright Osayi Samuel'le İngiltere'den Crystal Palace yakından ilgileniyor. Fenerbahçe ile sözleşme uzatma görüşmeleri devam eden Nijeryalı futbolcu için Crystal Palace'ın resmi temaslara başlamak istediği kaydedildi. Bu sezon sarı lacivertli forma altında 6 karşılaşmada görev yapan Nijeryalı savunmacının 8 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Osayi Samuel'in sarı lacivertli ekipten sözleşme uzatmak için senelik 2,5 milyon euro istediği medyada yer bulmuştu.
Son olarak Galatasaray. Takvimin haberine göre Galatasaray'ın Randers forması giyen Simen Nordli'yi uzun süredir takip ettiği belirtildi. Gözlemci ekibinin Nordli'yi doğrudan transfer hedefi olarak belirlediği belirtiliyor. Her iki ayağını da çok etkili kullanabilen Norveçli futbolcunun kanatların yanı sıra 10 numara pozisyonunda da görev yapabildiği vurgulandı. Randers'ta bu sezon dikkat çeken Simon Nordli'nin Avrupa'nın 5 büyük liginden bazı takımların da radarında olduğu belirtiliyor. 2026'ya kadar sözleşmesi devam eden Danimarkalı oyuncunun 1 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Galatasaray Sacha Boey'in durumunu yakından takip ediyor. Sızan bilgilere göre Bayern Münih Boey'i kiralamaya karar verirse Cimbom devreye girecek. Geçen ay menisküs ameliyatı olan Boey'in Kasım'da sahalara dönmesi bekleniyor. Alman ekibinde toplamda 4 resmi maçta görev alan Sacha Boey bu maçlarda bir asiste imza attı. Sakatlıklar nedeniyle istenilen performansı gösteremeyen Fransız oyuncunun Ocak ayında takımdan ayrılması bekleniyor. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro olan başarılı savunmacının 2028 yılına kadar da Bavyera ekibiyle olan sözleşmesi devam ediyor. Galatasaray'a transferinden sonra beklentileri karşılamakta zorlanan Elias Jelert için flash bir iddia gündeme geldi. İngiltere'nin önde gelen basın organlarından olan Daily Mail, Jelert'i transfer edilmesi gereken en iyi 20 İskandinav oyuncu arasında gösterdi. Haberde Jelert'in Türkiye kariyerine nispeten yavaş bir başlangıç yaptığı, ancak Danimarkalı futbolcunun kesinlikle göz ardı edilmemesi gerektiği yorumu yapıldı. Daily Mail haberin içeriğinde Jelert'i Everton, West Ham United ya da Ipswich Town'un transfer edebileceğini de öne sürdü. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.